Allah, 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 Allah.
Biz kelimelerle yaşıyoruz. Kelimelerle savaşıyoruz. Kelimelerle barışıyoruz. Kelimelerle inanıyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah diyerek inanıyoruz. Kelimeler bazen savaş kesiyor, bazen savaş başlatıyor. Kelimelerle düşünüyoruz. Kendimizi kelimelerle ifade ediyoruz. Kelimelerle evleniyoruz, kelimelerle boşanıyoruz. Kelimelerle kavga ediyoruz. Kelimelerle barışıyoruz. Görüyorsunuz. Kelimeler olmasaydı eğer biz insan olmazdık. Hayvanlar hayvan kalmışlarsa kelimeleri olamadığı için hayvan kalmışlardır. Kelimelerden mahrum oldukları için hayvan olmaya mahkum olmuşlardır. Eğer onların kelimeleri olsaydı insan olurlardı. O zaman kelimelerden kendini mahrum etmek bir tür biyolojik hayatına geri dönmek, yani tereddi, alçalış değil midir insan için? Ve kelimelere sırt dönmek, kelimelersiz yaşamak, kelimelere güvenmemek, hayatında kelimeleri azaltmak insanlığı azaltmak değil midir? Kelimeleri azaltanlar kasını çoğaltacaktır. Kelimeleri azaltanlara bakın, güce yatırım yapıyorlar. Sözün gücü olmayınca gücün sözü oluyor. Onun için insan kelimelerle fili yenmiştir. Eğer kelimeler olmasaydı fil insanı 50 kat yenerdi. İnsan kelimelerle file binmiştir. Yoksa fil insana binerdi. Dolayısıyla burada insan kelimelerle dağları devirmiştir. Çünkü kelimeler üzerinden üretmiştir bilgiyi. Kelimeler üzerinden üretmiştir teknolojiyi. Kelimeler üzerinden üretmiştir aleti, edevatı. Allah kelimesiz bırakmasın.
Allah, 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 Allah.